Merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü konuğumuz bir olimpiyat ikincisi. Gümüş madalya sahibi. Evet, bugünkü konuğumuz Meryem. Ne haber Meryem?
İyiyim, siz nasılsınız?
Nasılsın?
İyiyim, çok şükür her şey yolunda.
Ne güzel madalya bu ya. Senin değil mi bu şimdi?
Kesinlikle. Aynen.
<laughs> Süpersin.
<laughs>
Çünkü sen bunu hak ettin.
Evet.
Harikasın. Şimdi sen hangi sporu yapıyorsun? Onun tekvando ne zaman başladın?
Tekvando. on üç yaşında başladım.
on üç yaşında.
Aynen, bir arkadaşım sayesinde başladım. Gel dedi beraber yapalım, ortaokuldaydık. Bana eşlik et. Dedim tamam olur. Annemlere söyledim. Onlar da hocama gidip sormuşlar yapabilir mi benden önce. O da tabii tabii gelsin demiş, hiç sorun olmaz. Öylelikle başladım.
Hı hı. Senin e, bu dezavantajın doğuştan geliyor galiba, değil mi?
Aynen, doğuştan anne karnında.
Hı hı.
E, hatta göstermemişim. Doğduktan sonra da annemlerin haberi olmuş. Bunu saklamışım biraz daha.
Hı hı.
E, doğunca bir sürpriz <laughs> ortaya çıkmış.
Peki seni bu hiç etkiledi mi hayatında?
E, bir dönem etkilemişti tam böyle bir ergenlik dönemindeyken.
Hı hı.
E, ama sonrasında babam sağ olsun, ailem bu konuda çok destekçiydi. E, parka gidiyorduk. E, oradaki çocuklar bir grup vardı. Çok fazla dalga geçerlerdi. İşte kızın kolu yok, kızın kolu kırılmış gibi tabirler. Genelde ön plandaydı. Hatta bir ara gri bir hırkam vardı benim.
Hı hı.
O gri hırkamı hiç çıkarmazdım. Yazın bile o hırkayı giyerdim. Bir nevi saklıyor gibi düşünürdüm.
Sürekli saklamak gereği duyuyordun yani.
Aynen öyle. Sonra evet bir baktım o hırka gitmiş.
Çocuksun çünkü.
Ee, tabii bunu bir süre geçtikten sonra öğrendim. Babam o hırkayı çöpe atmış.
Çünkü o seni bir yerde engelliyor aslında.
Aynen. Aynen öyle.
Dışarıya karışmanı, insanlar arasında karışmanı engelliyor çünkü onun arkasına saklanıyorsun, değil mi?
Evet. Aynen. Hatta bu protezler falan da vardı.
Hı hı.
Ee, çok fazla istiyordum o protezlerden. Babama söylediğimde hep beni oyalıyormuş bir nevi. Tamam kızım bak şunlar çıkacak, bundan alalım, bunlar daha iyi diyerekten her seferinde beni oyalıyordu. Ee, çok şükür ki hiç protez almadılar, hiç takmadım onu. Şu an gayet e, kendimle barışığım aslında.
Hı hı.
Bir dönem öyle bir atlatmıştık. Ama şimdi şu anki aklımda düşünüyorum da hiç gerek bile yokmuş gerçekten.
Peki bunu atlatmanda spor yardımcı oldu mu sana? Nasıl yani ne, nasıl yardımcı oldu aslında?
Ya spor şöyle etkili oldu. Başladığım zaman salonda hani benim gibi gene kimse yoktu. Ama e, bu para tekvando müsabakalarına katıldığım zaman ilk Türkiye Şampiyonası'nı gördüğümde benim gibi olan e, aslında çok fazla kişi varmış.
Hı.
Ve benden aslında daha da e, durumu zor olanları görünce kendi durumuma şükrettim.
Hı hı.
E, bu sayede onları gördükçe, kendim gibi olanları gördükçe bu şeyi aştım.
Spor senin hayatını nasıl değiştirdi peki? Tekvando.
Ee, Küçük yaşta kendi özgürlüğümü aslında elde ettim. Ee, yurt dışıdır, e, böyle dereceler aldıkça aslında kendi yapabildiğim benliğimin farkına vardım.
Hı hı.
Ee, Tekvando aslında zor bir spor. Bir bayan olarak da aslında darbeler, e, morluklar.
Hı hı.
Ee, ama yaptıkça aslında ne kadar sevdiğimi, ne kadar e, hoşuma gittiğinin farkına vardım.
E, Tekvando hayatımda birçok şey değiştirdi.
Sonra işte e, müsabakalara girmeye başladın ve
Aynen. Müsabakalara girmeye başladık. Ee, Dünya Şampiyonası'nda ilk uluslararası turnuvamda üçüncülük elde ettim. Bu uluslararası turnuva aslında büyük bir başarıydı.
dünya üçüncüsü oldun.
Aynen. Hemen arkasına zaten İVAS Dünya Oyunları diye bir şampiyona düzenlendi.
Hı hı.
Ben orada şampiyon oldum. Birincilik. Hemen oradan tekrardan Bulgaristan Avrupa Şampiyonası düzenlendi. Biz oradan oraya uçtuk. Orada da ben bir şampiyonluk elde ettim. Ve bir anda benim e, puanlarım bayağı arttı ve dünya sıralamasında gerçekten iyi bir yere oturdum.
Hı hı.
Ee, orada da biz olimpiyatlara katılabilmek için bu müsabakalarda topladığımız puanlarla dünya sıralamasına katılıyoruz. Ona göre olimpiyatlara gidebileceğimiz belirleniyor. Ve ben bu sıralamayı elde ettikten sonra aslında e, güzel puanlar topladım. E, benim için de başlangıç olarak bayağı iyi bir derece olmuştu.
Evet. Ve Tokyo iki bin yirmi olimpiyatlarıyla olimpiyat serüvenin başladı.
Aynen öyle. Bu puanlarla olimpiyatlara ulaştık.
Aa, orası nasıldı?
<laughs> Hedefimize ulaştık.
Yani Tokyo'da bambaşka bir ortam. Evet, öbür dünya şampiyonalara falan gitti ama burası olimpiyatlar.
Ya, ya aynen orası rüya gibiydi aslında. Oranın değerini bir nevi giderken daha çok anladık. Yani üzüldük.
Madalya bile ağır arkadaşlar ya.
Ee, sonuçta iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatları bir kere geliyor.
<laughs>
Bir kere. Yani gittik, gördük. Ee, çok güzeldi. Maç atmosferi sandığımızdan çok daha farklıydı.
Hı hı.
Oraya çıkarkenki o heyecan, e, ringe çıktığındaki o aslında e, destek, seksen bir milyonun arkanda olması. Ama e, dediğimiz gibi pandemiden dolayı bir e, seyircisiz oynandığı için belli bir sessizlik de vardı.
Seyircisiz oynandı. Aynen.
Onun da gerginliği üstümüzdeydi.
Hı hı.
E, ama final maçına kadar e, ulaştık. E, Tokyo Olimpiyatlarına gidip de final maçı atmak e, benim için ayrı bir gururdu. Tabii ki sonunu altınla taçlandırmak isterdik ama bu nasip değilmiş iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatlarında. İnşallah Paris Olimpiyatlarında bu istediğimiz hedefe ulaşırız.
İnşallah inşallah. Peki finalden önceki gün uyuyabildin mi? <laughs> Nasıldı orada duygular?
Ya aslında finalden önceki gün e, bütün algılarımız kapanıyor aslında. Oradayız ama beynimiz hani kısmen orada değil.
Hı hı.
Sürekli maçı düşünüyoruz yaklaştıkça. Ee, o gece de e, zaten ışıkları kapattım direkt. E, hani uyuyamasam bile en azından uzanayım, bir dinleneyim gibisinden. Çok şükür hani öyle bir sıkıntım olmadı. Işıkları kapattım, dinlendim. Ee, ve on buçukta erkenden uyumuştum.
Hı hı.
Ee, sabah zaten yedide uyandık. Ee, evet, sürekli maçı düşünüyoruz.
Sürekli maçı düşünüyorsun. Yani maçta neler yapacağını.
Aynen öyle. Yani tedirgindik, gergindik ama sonucu bizi güzelce tatmin etti.
Aynen. Rakiplerini daha önceden kontrol etmiştin herhalde değil mi? Veya da onlarla daha önceden yarışmış mıydın?
Aynen öyle, hepsiyle, evet, hepsiyle maç yapmıştım.
Evet. Hı hı.
Hatta son final maçında e, iki bin on dokuz Avrupa Şampiyonası'nda e, Perulu rakibimi yenmiştim.
Hı hı.
Ama dediğimiz gibi olimpiyatlarda ne olacağı hiçbir zaman belli olmuyor.
Ee, inşallah bunun telafisini en yakın zamanda <laughs> yaparız.
Telafi diye bir şey yok. Harika bir madalyayla geldin. Teşekkür ediyoruz sana.
Aynen öyle. Teşekkür ederim.
seksen bir milyon adına teşekkür ederim valla. Eminim Paris'te de daha iyilerini yapacaksın.
Umarım inşallah.
Yapmasan bile oralara gitmek bile bambaşka. Valla çok teşekkür ediyoruz. Peki spora başlamadan önceki hayatınla şimdiki hayatını kıyaslar mısın?
Ee, spora başlamadan önceki hayatımda tabii ki başarılı bir öğrenciydim. Ee, işte gideyim üniversite okuyayım güzelce, elime mesleğimi edineyim gibi düşünüyordum. Ama e, spora başladıktan sonra bütün hedeflerin, kariyerin tamamıyla değişti. Ee, şu an yani üniversite, Gazi Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesindeyim.
Hı hı.
Ama üniversiteye hiç gidemedim.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Yani full buralardayız. Ee, hedefim aynen pandemiden dolayı da evet hiç aynen üçüncü sınıfım.
Bir de pandemiden dolayı da zaten gidilmiyor. yirmi bir yaşındasın daha ilk sene muhtemelen. <laughs> Üçüncü sene misin?
<laughs> Aynen yarıladık artık.
<laughs>
Ee, gene iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatlarına kadar da bu süreç böyle devam edecek.
Hı hı.
Yani hedefim
Herhalde hocalar biraz hoş şey görüyordur, hoş görüyordur. <laughs> Madalya geliyor yani.
aynen aynen öyle sağ olsunlar.
<laughs>
Ama e, dediğim gibi hayatımız tamamıyla değişti. E, ailemizden zaten ayrıyız full kamplarda olduğumuz için.
Hı hı.
E, önceden yani dediğim gibi hedefim başka şeylerken şu anda çok daha farklı yerlere yönlendim.
Ya profesyonel sporcu olmanın kolaylıkları olduğu kadar zorlukları da var değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani tamamen bütün hayatını buna adamış oluyorsun.
Evet, her gün çift antrenman, sabah erkenden uyan. Ee, ki bundan önceki e, bu girdiğim yarışmada kırk dokuz kilodaydım. Ee, yeme düzenini kesinlikle kontrol ediyorsun. O bayağı zorluyordu bizi çünkü yemek yemeyi seviyorduk.
Tamam.
Ee, ama bir şekilde bu mücadeleyi veriyorsun. Her şeyin üstesinden gelebiliyorsun.
Süpersin. Vallahi dediğim gibi Paris'te de çok daha güzelini yapacaksın. Teşekkür ederim. Şu madalya için ve buradaki röportaj için.
Teşekkür ederim.
Bu madalya için dedim, bunu vermiyorum.
Teşekkür ederim.
Bunu kendisine vereceğim geri arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
<laughs> Vallahi yaklaşık on dakika tutmak bile çok heyecanlandırdı. Sen onu en güzel yere asacaksın şimdi odanda.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Evet, teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yine bir şampiyonla beraberdik. İnşallah önümüzdeki günlerde çok daha güzel yerlere gelecek. Hadi bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.